Merhaba sevgili hayvanseverler. Bugün sizlerle köpeklerin sahiplerini özleyip özlemediği konusunu ele alacağız. Köpekler, sadık dostlarımız olarak bilinir ve sahiplerine karşı derin bir sevgi beslerler. Ancak sahiplerinden ayrıldıklarında ne hissederler? Gerçekten bizi özlerler mi? Bu soruların cevabını bu videoda birlikte keşfedeceğiz. Videomuzda köpeklerin sahiplerine olan bağlarını bilimsel araştırmalar ışığında inceleyeceğiz. Köpeklerin beyinlerinde neler olup bittiğini, sahiplerinden ayrıldıklarında hangi davranışları sergilediklerini ve özlem duygusunu nasıl ifade ettiklerini ele alacağız. Ayrıca köpeklerin sahiplerini özleme sürelerinin ne kadar olduğunu ve bu süreyi etkileyen faktörleri de inceleyeceğiz. Eğer siz de köpeğinizin sizi özleyip özlemediğini merak ediyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Köpeklerin duygusal dünyalarına dair birçok ilginç bilgi edinecek ve köpeğinizle olan bağınızı daha da güçlendirebileceksiniz. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Keyifli seyirler. Köpeğinizi kulübede bıraktığınızda ne hissedersiniz? Kalbiniz sıkışıyor, değil mi? O minik dostunuzun sizi özlediğini düşünüyorsunuz. Acaba gerçekten de köpekler sahiplerini özlüyor mu? Cevap kesinlikle evet. Köpekler, özellikle de sahiplerine çok bağlı olanlar, yalnız bırakıldıklarında onları özlüyorlar. Bu özlem, sahiplerinin kokusunu, sesini ve sevgisini özlemekten kaynaklanıyor. Peki köpeklerin sahiplerini özlediklerini nasıl anlarız? Heyecanlı karşılama, köpeğiniz sizi gördüğünde kuyruğunu sallayarak, havlayarak ve size doğru koşarak geliyorsa, sizi özlediğinin en açık belirtisidir. Aşırı ilgi, sizi özleyen bir köpek, sürekli olarak yanınızda olmak isteyebilir, sizi takip edebilir ve size sokulabilir. Yıkıcı davranışlar, bazı köpekler, sahiplerini özlediklerinde strese girebilir ve yıkıcı davranışlar sergileyebilir. Bu davranışlar arasında havlama, eşyaları cikneme ve kazma gibi şeyler bulunabilir. Depresif belirtiler, sahiplerini özleyen bazı köpekler, depresyon belirtileri de gösterebilir. Bu belirtiler arasında iştahsızlık, uyusukluk ve ilgisizlik gibi şeyler bulunabilir. Köpeğinizin sizi özlemesini önlemek için ne yapabilirsiniz? Yalnız bırakma süresini kademeli olarak artırın. Köpeğinizi ilk kez yalnız bırakacaksanız, bunu kısa sürelerle yapmaya başlayın ve Zamanla yalnız bırakma suresini yavaş yavaş artırın. Köpeğinizi meşgul edin. Köpeğinizi yalnız bırakmadan önce, ona bir oyuncak veya cikneme kemiği verin. Bu, onu meşgul edecek ve yalnız kalmaktan sıkılmasını önleyecektir. Köpeğinizi egzersiz yaptırın. Yalnız bırakmadan önce köpeğinizi egzersiz yaptırın. Bu, enerjisini atmasını ve daha rahat uyumasını saklayacaktır. Köpeğinize güvenli bir ortam saklayın. Köpeğinizi yalnız bırakırken, onun güvenli ve rahat bir ortamda olduğundan emin olun. Köpekler sahiplerini çok severler ve onları özlerler. Bu nedenle, onları mümkün olduğunca az yalnız bırakmaya çalışın ve yalnız bırakmanız gerektiğinde, yukarıdaki ipuçlarını izleyerek özlem duygusunu azaltmaya yardımcı olun. Bir köpeğin sahibine olan bağlılığı tartışmasızdır. Sahipleriyle güçlü bir bağ kuran bu hayvanlar, onların yokluğunda derin bir üzüntü yaşayabilirler. Ölen sahiplerini özleyen köpekler, çeşitli davranış değişiklikleri gösterebilirler. Bunlar arasında iştahsızlık, uyusukluk, aşırı havlama veya uluma, sahibinin eşyalarına aşırı ilgi gösterme, saklanma veya huzursuzluk gibi belirtiler bulunabilir. Köpeğinizin ölen sahibinizi özlediğini düşünüyorsanız, ona destek olmak için yapabileceğiniz bazı şeyler vardır. Öncelikle köpeğinizin düzenli beslendiğinden ve yeterli egzersiz yaptığından emin olun. Onunla oyun oynayarak, yürüyüşe çıkararak veya sevdiği aktiviteleri yaparak dikkatini dağıtmaya çalışın. Ayrıca köpeğinizin güvenli ve rahat bir ortamda olduğunu hissetmesini sağlamak önemlidir. Köpeklerin hafızası hakkında birçok araştırma yapılmıştır. Bu araştırmalar, köpeklerin kısa süreli hafızalarının güçlü olduğunu, ancak uzun süreli hafızalarının insanlardan daha zayıf olduğunu göstermiştir. Bu nedenle, bir köpeğin sahibinin tüm anılarını tamamen unutması pek olası değildir. Ancak, zamanla anılarının canlılığı azalabilir ve köpeğiniz sahibinin yüzünü veya kokusunu hatırlamayabilir. Bir köpeğin yeni sahibine uyum sağlama süresi, köpeğin yaşına, kişiliğine ve geçmiş deneyimlerine bağlı olarak değişebilir. Bazı köpekler yeni evlerine ve sahiplerine hızlı adapte olurken, diğerleri daha uzun bir zamana ihtiyaç duyabilir. Sabır ve anlayışla, köpeğinizin yeni hayatına alışmasına yardımcı olabilirsiniz. Yeni bir köpeği sahiplendiğinizde, ona güvenli ve rahat bir ortam sağlamak önemlidir. Köpeğinizin yeni evini keşfetmesine izin verin ve onu zorlamayın. Onunla yavaş yavaş tanışın ve ona sevgi ve ilgi gösterin. Zamanla, köpeğiniz yeni sahibine ve evine alışacak ve mutlu bir hayat sürecektir.